Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Safvetü't Tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Derslerimize MAİDE suresi ayet on dört ile devam ediyoruz. Estağfirullah. وَمِنَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّا نَصَارَى أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ. وَمِنَ الَّذ۪ينَ öyle kimselerden ki قَالُوا dediler, inna muhakkak ki biz Nasara yardımcılarız, Allah'ın yardımcılarıyız diyen kimselerden ahadna biz aldık. Neyi? Mithaqahum sözlerini aldık, ahitlerini aldık. Mithaqahum ahadna kelimesinin fiilinin mef'ulun bihi, na faili ve minellezine minellezine kalu inna nasara kısmı ise e, mef'ulun bih gayri sarihi olarak alabiliriz kıymetli takipçilerimiz. Ey yani ve minellezine idda'av minellezine öyle kimseler ki idda'av iddia ettiler. Neyi? Ennehum muhakkak ki onlar ensarullahi Allah'ın yardımcılarıdır. Allah'ın yardımcıları olduklarını iddia eden kişilerden ve sev ve semmev isimlendirdiler. Enfusehum kendilerini bizalike bu en Nasara ismiyle kendilerini isimlendiren, isimlendirenlerden ehadna aldık minhum biz onlardan eydan aynı şekilde Yahudilerden aldığımız gibi Hristiyanlardan da aldık. <clears throat> Neyi? El mithaka sözü aldık. Ne üzere olan sözlerini? Ala tevhidillahi Allah'ı birleme. Vel imani inanma hususunda bi Muhammedin Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman ve Allah'ı birleme hususunda Hristiyanlardan da söz almıştık. Fenesu fakat onlar da unuttular hazzan birçoğunu mimma zukkiru bihi kendilerine zikredilen, anlatılan şeylerinden birçoğunu, birçok payını, kısmını unuttular. Ey yani feteraku terk ettiler. Ma umiru bihi kendilerine emredilen şeyleri fil İncil'i İncil kitabında minel imani nedir onlardan unuttukları şeyler? Minel imani iman etmek kime? Bil enbiya peygamberlere iman etmek hususunda almış oldukları sözleri unuttular, terk ettiler. Ve nakadu el mithâka ve onlar sözleşmeyi bozdular, vermiş oldukları sözleri bozdular. Fe agrayna biz de yerleştirdik beynehum onların arasına, Hristiyanların arasına el adavete düşmanlığı vel bagdâe sürekli bir kin ve nefreti yerleştirdik. İlâ yevmil kıyameti kıyamet gününe kadar onların arasına kin, nefret ve düşmanlık yerleştirdik buyuruyor Yüce Rabbimiz. E yani elzemna lazım kıldık, birleştirdik ve elsakna yine birleştirmek manasında yapıştırdık. Yani hiç ayrılmaz hale getirdik. Beyne firakin nasara Hristiyan fırkalarının arasına. Neyi yerleştirdik? El adavete vel bagdâe düşmanlığı ve kini ile kıyâmi saati kıyamet gelinceye kadar, kıyamet kopuncaya kadar onların arasına düşmanlık ve kini yerleştirdik. Kâle İbn Kesir, büyük müfessirlerden İbn Kesir rahimehullah şöyle dedi. Ve la yezalûne devam ede dururlar. Mütebâgidîne buğz etmeye. Hala buğz edicidirler. Müteadîne birbirlerine karşı sınır tanımaz, düşmanlık yapar haldedirler. Hristiyanlar kendi aralarında. Yükeffiru tekfir eder, kafir ilan eder. Ba'duhum bazısı ba'dan bazısını kafir eder. Hala aynı durumdalar. Bugünümüze baktığımızda da çok farklı değil. Aslında şu anda geçici bir birlik olma durumları vardır ama e, mesela Rusya'da Hristiyan, Avrupa'da Hristiyan olmasına rağmen hala birbirleriyle savaş halindeler. Katolik, Protestan şeklinde aralarında birçok çekişmeler devam etmekte. Bu da Rabbimizin biz onlara ceza verdik demesindendir. Ve yel'anu lanet eder ba'duhum onların bazısı ba'dan bazısına lanet eder. Ve kullu firkatin her fırka, bu Hristiyanlardan her bir fırka temna'u men eder el uhra diğerini neden men eder? Duhule ma'bediha mabedine girmekten men eder.
Ve hakeza aynı şekilde necidu görürüz. El umemel garbiyete batı topluluklarını görürüz. Ve hum ebnâ'u, halbuki onlar ebnâ'u dinin vahidin, bir dinin mensuplarıdırlar. Buna rağmen bir çekişme içerisindedirler. Yetefennenu uzmanlaşmıştır. Ba'duhum onların bazısı fi ihlaki ba'dın diğer bazısını helak etme hususunda uzmanlaşmıştır. Femen <clears throat> onlardan bir kısmı vardır ki muhteri'un icat eder onlardan bir kısmı lil kumbuleti zerriyeti atom bombası icat eder. İle muhteri'in, burada muhtericun yazdı kıymetli takipçilerimiz fakat baskı hatası muhteri'un olması gerekir. İle muhteri'in lil kumbuleti lil kumbuletil hidrojeniyye, onlardan kimi atom bombası kimi de hidrojen bombası icat eder. Devamlı böyle bir icat halindedirler. Ve hiye, bu onların icat etmiş olduğu silahlar mevaddun maddelerdir. Müte, müdemmiratun alt üst eden, yerle bir eden maddelerdir. Top, insan yerleri, diyarları, beldeleri yerle bir eden maddelerdir. La yumkinu mümkün olmaz. <clears throat> En yutasavvara tasavvur etmesi, el aklu aklın tasavvur etmesi mümkün değildir. Yani öyle hasarlar bırakır ki atıldıkları yerlere e, yapacağı, vereceği zarar tasavvur edilemez. <clears throat> Neyi tasavvur edemez? Ma öyle bir şeyi ki tahdusu meydana getirir. Hü onu min telefin baliğin meydana getireceği büyük telefi ve helakin şamilin e, kapsamlı helakı, insanların ve beldelerin e, ne kadar helak edeceğini akıl tasavvur edemez. <clears throat> Yüce Rabbimiz Tevbe suresi seksen beşte şöyle buyurur. İnnemâ ancak yuridullahu Allah ister en yuazzibehum onlara azap etmeyi biha bu yaptıkları şeyler ile fit dünya dünyada ve tezhaka enfusuhum canlarının çıkmasını ister ve hum kafirun onlar kafir oldukları halde canlarının çıkmasını alınmasını Allah-u Teala ister. Tevbe suresi ayet seksen beş. Sümme kâle Teala sonra Allah-u Teala şöyle buyurdu. Ve sevfe yakında yunebbi'u haber verir.
Hüm onlara, Allahu Allahu Teala onlara yakında haber verecektir. <clears throat> Neyi? Bima, öyle bir şey ki kânû yasnaun, o Hristiyanların yapar oldukları şeyleri, bütün insanların yapar oldukları şeyleri onlara haber verecektir. Tehdidun lehum, bu ayet-i kerime ve sevfe yunebbi'uhumullahu bima kânû yasnaun ayet-i kerimesi o Hristiyanlar için bir tehdittir. Ey yani seyelkavne, yakında göreceklerdir, karşılaşacaklardır. Cezâe amelihim el kabiha, çirkin yapmış oldukları çirkin işlerin cezasını yakında göreceklerdir. Cezâe amelihim mef'ulun bih. Yelkavne fiilinin mef'ulun bihi. Kıymetli takipçilerimiz. El kabiha şeklinde okuduk. Amelehum, özür dileriz. Cezâe amelihim el kabihi. Amelihimin sıfatı olduğu için el kabih kelimesi. Cezâe amelihim, amel cezâe kelimesinin muzafun ileyhi mecrur durumda. Dolayısıyla onun sıfatı olan el kabih kelimesi de esre okunmalı. El kabihi şeklinde okuyoruz. Kıymetli takipçilerimiz. Bu dersimiz de buraya kadar. Değerli takipçilerimiz, derslerimizi, videolarımızı faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bu derslerimizi, tefsir derslerimizi Kur'an-ı Kerim'i anlamak isteyen herkese ulaştırmanızı sizlerden bekliyoruz. Bir dahaki Safvetü't Tefasir dersinde buluşmak üzere. Hepinize alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.